Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda temel monitör üreticilerinden biri olan Desview'un piyasaya yeni çıkardığı 10 bitlik monitörü R7 3'ü tüm detayları birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Desview Çin'deki en büyük OEM monitör üreticilerinden biri. Tabii ki kendi markası adı altında da monitör ve hatta prompterlar da üretiyorlar. İnceleyeceğim R7 3 isminden de anlayabileceğiniz gibi 3. nesil olan R7 monitör. Bu monitörün en önemli özellikleri arasında 7 inç dokunmatik ekran ve 2800 nit oluşu, 10 bit olması ve DCI P3 gamutunu %100 kapsaması sayılabilir. Detaylarını zaten az sonra anlatacağım. Kutuyu açtığınızda monitör paketlerinde görmeye alışık olmadığımız taşıma çantası bizi karşılıyor. Nispeten sert bir yüzeye sahip olduğunu da söyleyebilirim. Çantayı açtığınızda sağda kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve monitör, ortada ayraç ve soldaki fileli alanda da aksesuarlar yer alıyor. Güzel bir ekran silme bezi, LUT yükleme veya güncelleme için kullanabileceğiniz flash bellek, bir ucu mini, diğer ucu HDMI olan ve kısa olan hafif bir HDMI kablo, iki ucu da normal HDMI olan ve yine kısa ve hafif olan diğer HDMI kablosu, hem öne geriye hem de kendi ekseni etrafında hareket etmesini sağlayan ayarlı bir kol tuşu ve bu kol tuşu için yedek vida ve alyan anahtarı ve son olarak da D-Tap'ten Lemo'ya şeklinde bir güç kablosu pakette yer alan aksesuarlar. Oh, bir nefeste zor söyledim gerçekten. Gelelim monitöre. Ekran üzerinde ekran koruyucuyla geliyor. Üzerindeki jelatini çıkararak kullanmaya başlayabilirsiniz. Ekran boyutunun 7 inç olduğunu söylemiştik. Ölçüleri yaklaşık olarak 190, 178, 37,5 mm şeklinde. Kabaymış gibi görünse de 7 inç bir monitöre göre oldukça hafif, sadece 429 gram. Hazır başlamışken teknik özelliklere devam edelim. İlk 4 maddeyi zaten az önce söyledim. Bunların dışında 4K 60p desteği mevcut. HDMI sürümü ise 2.0. Ekran çözünürlüğü 1920-1080. Yani piyasadaki hemen hemen tüm monitörlerde olduğu gibi 4K sinyal desteği var ve çözünürlüğü 4K olarak gösteriyor ama ekran 1080p. Bunu karıştırmamak lazım. 178 derece görüş açısı, 316 ppi, 1000'e 1 kontrast, HDR özelliği ve delta E değeri 2'nin altında. Bir çırpıda da yine teknik özelliklerini saymış olduk. Bu monitörün en sevdiğim yanı yanı. Evet, yanı. Dört köşesinde darbeleri emmesi için tasarlanmış silikon benzer alanlar var. Olur da düşer şaşar çarparsanız hiçbir şey olmamış gibi yolunuza devam edebilirsiniz. Tabii ki buradan darbelere karşı dayanıklı bir monitör olduğu da çıkmasın sakın. Monitör üst kısmında kişiselleştirilebilir 3 tane fonksiyon tuşu ve açma kapama tuşu mevcut. Alt kısımda DC güç çıkışı, kulaklık çıkışı, 1/4 inç vida yuvası, güç için tip C portu ve LUT ve benzeri için USB tip A portu mevcut. Sol tarafta HDMI giriş ve çıkış portlarının ortasında 1/4 inçlik vida yuvasını görmek mümkün. Bu arada tekrar söyleyeyim, HDMI versiyonu 2.0.
Sağ tarafta güç için kullanabileceğiniz LEMO portunu görebilirsiniz. Bu kısımdaki boşluğun nedeni bu monitörün bir de SDI versiyonu olması. Aynı kasa olduğu ve bunda sadece HDMI olduğu için bu kısım boş. Bence 7 inç monitörün hepsinde olması gereken bir özellik olarak ikili pil yuvasını söyleyebiliriz. Bu arkadaşta da neyse ki bu yuvalar var. Standart olarak F970 benzeri pillerle kullanabiliyorsunuz. İki batarya olunca eğer biri bitiyorsa monitörü kapatmadan biten bataryayı değiştirip işinize devam edebiliyorsunuz. R7 3 güç yönünden oldukça gelişmiş bir monitör. Pil dışında tip C üzerinden uygun bir powerbank'te de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Tabi uygun bir adaptör kullanarak şehir şebekesine de bağlayabilirsiniz. Bunun dışında paketten çıkan LEMO kablosunu bir D-Tap çıkışına sahip pile bağlayarak, mesela bir V-mount pile, R7 3'ü rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Yani siz kullanın diye adamlar her türlü güç seçeneğini eklemişler. Bu monitörle ilgili yine güzel bir özellik ise üzerinde yer alan ışık sensörü. Eğer otomatik ekran parlaklığını açarsanız ortamdaki ışığın miktarına göre ekran parlaklığını kendisi açıyor veya kapatıyor. Ortam çok parlaksa haliyle görmekte zorlanacağınız için anında parlaklığı arttırıyor. Karanlıksa da kısıyor. Bu sayede her seferinde ayar yapmakla uğraşmıyorsunuz. 2800 nit olmasının avantajı elbette gün ışığında daha çok ortaya çıkıyor. Solda 4500 nitlik bir monitör, sağda ise 2800 nitlik R7 3 var. Birinde bir şeyleri görmek oldukça zor olurken diğerinde görüntüyü rahatlıkla görebiliyorsunuz. Burada bahsettiğim konu ekranın yansıması değil, karanlık aydınlık olayı. Paketten çıkan HDMI kablonun kısa oluşu oldukça mantıklı. Bununla beraber her yöne hareket eden cold shoe ile de kullanımı çok rahat oluyor. Eskiden tüm markalar hareketsiz veya top şeklinde olan cold shoe kullanıyordu. Artık kaliteli olan hemen hemen her marka bu tip cold shoe kullanmaya sonunda başladı. Bununla beraber gimbal üzerinde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Elbette vida yuvalarının sadece altta ve solda olması bazen işinizi zorlaştırabilir ama uygun bir Magic Arm'da sorunsuz kullanıma geçebilirsiniz. Üstteki fonksiyon tuşlarının işlevini değiştirebilirsiniz ama fabrika çıkışı olarak F1 False Color, F2 ses açma kapama ve F3 ses barının yeri şeklinde ayarlı. Ekran üzerinde parmağınızı sağda yukarı aşağı doğru hareket ettirerek ses seviyesini değiştirebiliyorsunuz. Sol tarafta yukarı aşağı hareket ettirirseniz de ekran parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. Ekrana bir kere dokunduğunuzda araçlar bölümü açılıyor. Bu arada üstteki çubukta sinyal çözünürlüğü ve FPS, sağda ise kullanılan pillerin yüzdesini görebiliyorsunuz. Ayrıca R7 3'te multi-touch özelliği olduğu için iki parmağınızla yakınlaştırma yaparak obje üzerinde gezebiliyorsunuz. Daha hızlı gezmek isterseniz de yandaki yüzey kılavuzunu ters olarak kullanabilirsiniz. Görüntü araçları menüsünde ilk kısım False Color. Burada Spectrum veya ARRI olarak False Color'ı seçebiliyorsunuz. False Color simgesini kapatmak için bastığınızda ise pil fan kısmı açılıyor.
Burada fanı kapatabilir, otomatikte bırakabilir veya 3 seviyeden birini ayarlayabilirsiniz. Eğer pil seviyelerini görmek istemiyorsanız da Battery Info'ya basmanız yeterli. False Color'ın yanında zebra yer alıyor. Burada IRE'yi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Diğer araç histogram. Burada hem standart hem de RGB histogramı kullanabiliyorsunuz. İşin güzel yanı histogramı ekran üzerinde önceden belirlenen konumlardan birine rahatlıkla alabiliyor olmanız. Ekranda sadece histogram varken üzerine dokunduğunuzda da direkt o menüye geçmek mümkün oluyor. Waveform yine standart ve RGB olarak ikiye ayrılmış durumda. Pro monitörlerin çoğunda olan Vector Scope bu monitörde de mevcut. Tüm bunları tek tek açmak yerine Always sekmesine girip açtığınızda görüntü sağ köşeye taşınıyor ve ses barı, Vector Scope, RGB histogram ve RGB Waveform açılıyor. Oldukça iyi bir Focus Peaking menüsü var. Hem rengini hem de kalınlığını bu kısımdan değiştirebiliyorsunuz. Monocolor tarafında Red, Green, Blue ve siyah beyaz seçenekleri görmek mümkün. HDR tarafında ise size 4 farklı seçenek sunulmuş. BT 2020, Rec 709, DCI P3 ve PQ şeklinde. Sağdaki oka basarak daha fazla seçeneğe ulaşabiliriz. Özellikler bitmek bilmiyor resmen. LUT olarak iki temel seçenek var. Kullanıcı LUT'ları ve kamera LUT'ları şeklinde. Bunlardan birini seçtikten sonra LUT seçeneklerine bastığınızda listeye ulaşabiliyorsunuz. Yaklaşık olarak 50-60 adete kadar monitör içerisinde LUT yüklemek mümkün. Artık yeni monitörlerin hemen hemen hepsinde yer alan anamorfik özelliği bu monitörde de var. Toplam 5 seçenekten birini seçip kullanıma başlayabiliyorsunuz. Görüntü oranı kısmı da oldukça iyi olmuş. Bazı monitörlerde bu kısım kılavuz çizgileri gibi çalışıyor. Ama R7 3 gerçek anlamda görüntüyü değiştirerek bize sunduğu için olması gerekeni veriyor. Çizgileri 4 farklı renkte ve 7 farklı biçimde kullanabiliyorsunuz. Genelde 3x3 olarak monitörlerde yer alsa da bu monitörde pek çok seçeneğin sunulması işinizi daha da kolaylaştıracaktır. Benim tepeden yaptığım çekimlerde en çok kullandığım merkez noktası işaretleyicisi bu monitörde de var elbette. Rengini de değiştirebiliyorsunuz. 4 farklı renkte 5 farklı oranda çekim için güvenli alan oluşturmak mümkün oluyor. Oran işaretleyicisi tarafında görüntü oranına dokunmadan maskeleme yaparak görüntü oranını seçebiliyorsunuz. Sadece burada ah keşke 9'u 16'da ekleselermiş dedim. Ekran döndürme hem yatay hem de dikey olarak mevcut. Hatta alttan bir yere monte edecekseniz tek tek basarak döndürmek yerine 180 derece döndürmeyi de kullanabilirsiniz. Son olarak ses barın yerini sağda mı yoksa solda mı olsun şeklinde ayarlayabileceğinizi söyleyerek menüye geçiş yapalım. Aslında menünün çok büyük bir bölümü şu ana kadar gördüğümüz kısımları kapsıyor. Bu yüzden yeniden tek tek anlatmayacağım. Görmediğimiz kısım ise sistem ayarları. Burada dili değiştirebilir ve ekran kararma süresini ayarlayabilirsiniz. Maalesef Türkçe dil seçeneği mevcut değil.
Renk tarafında monitörün kendi parlaklık, kontrast gibi ayarlarını yönetebilir. Renk sıcaklığı bölümünden önceden tanımlı Kelvinlerden birini seçebilir veya kullanıcı tanımlı olarak kendiniz RGB üzerinden seçim yapabilirsiniz. Arka aydınlatmayı standart, yüksek veya otomatik olarak seçebilir veya sağdaki bardan kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ses kısmından sesi ve ses kapama ayarlayabilirsiniz. Hotkey bölümünden monitör üst kısımda yer alan F1, F2, F3 tuşlarının işlevlerini değiştirebilirsiniz. Bir güncelleme varsa bunu flash belleğe atıp monitöre takarak bu menü altından güncelleme yapmak mümkün oluyor. Ben baktığımda herhangi bir güncelleme şu an için yoktu. Ve son olarak statü kısmından gelen sinyal ve monitörle ilgili pek çok bilgiyi görebilirsiniz. R7 3 kalibrasyonlu bir monitör değil ya da daha sonra kalibre edemiyorsunuz. Zaten bunu yapabildiğiniz monitörlerin fiyatları da oldukça uçuk. R7 3 hem fiyat olarak çok iyi hem de 10 bit oluşu ve diğer önemli özellikleriyle albenisi yüksek bir monitör. Üzerindeki teknolojiler ve skoplarda profesyonel pahalı monitörlere taş çıkarır cinsten. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Desview R7 3'ü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.